Hastalarımız görme azlığıyla bize başvuruyorlar ve detaylı bir muayene sonrasında katarakt geliştiğini söylediğimizde peki neden şimdi katarakt oluştu sorusuna ile çok sık karşılaşıyoruz. Peki neden oluştu katarakt? Katarakt gözümüzün içinde bulunan merceğimizin saydamlığını yitirmesidir, bulanıklaşmasıdır. En sık sebebi yaşlanmadır. Yani yıllar içinde merceğin yapısı bozulur ve görme bulanıklaşır. Bazı olaylar hızlandırabilir. Örneğin kırk yaşlarında da katarakt görebiliyoruz. Üveit, buna bağlı steroid yani kortizon kullanımı, travma, göz yaralanmaları, şeker hastalığı, aşırı güneşe maruz kalmak da kataraktı hızlandırabilir. Peki nedir tedavisi? Tek tedavisi hala cerrahi ile kataraktın temizlenip yerine yapay mercek konulmasıdır. Herhangi bir gözlükle veya damlayla tedavisi yoktur. Sonuç olarak katarakt yaş ile ortaya çıkan, bazı etkenlerin, bazı hastalıkların ve ilaçların hızlandırdığı doğal bir süreçtir.